Sarhoşken içtim diyor madem. Ama diyor, ayıkana kadar, ne dediğini bilinceye kadar diyor, namaza yaklaşma. Ayıkınca kıl demek. Bize mesela anlattılar. İçki içenin kırk gün boyunca namazı kabul olmaz. İçkiliyken ölse imansız gidiyor. Şimdi sen içkiliyken, yani içki içen bir insanın kırk gün boyunca namazı kabul olmaz dediğin zaman sen o insanı kırk gün boyunca namazdan uzak tutuyorsun.
Hocam yine burada bir yanlış anlaşılma var diyelim. Hani yalandan böyle kasti bir şekilde bozma demeyelim de. Herhalde yanlış anladınız. Hüsnü zan edelim. Şimdi burada deniliyor ki kırk gün boyunca namaz, hani içki içen kırk gün boyunca namazı kabul olmaz demiyor. Hani namazı kılarsın, o namaz borcunu ödemiş olursun ama bunun bir yan geliri var. Namaz kılıyorsun ya, bir sürü sevaplar kazanıyorsun burada Allah Teala'nın izniyle. Mükafatlar kazanıyorsun, onlardan mahrum kalırsın diyor. Borcunu ödemiş olursun, namazı kılacaksın tabii ki diyor. İçkiliyken yani ayıldıktan sonra. Ama senin bu namazı kıldığın zaman alacağın bir sürü mükafatlar vardı, onlardan mahrum kalıyorsun diyor. Yani senin diyor ki bak bunlardan mahrum kalmamak için madem kılıyorsun içme bu içkiyi, bunlardan da mahrum kalma. O manada söylenmiş olan bir şey bu. E ve hadis-i şerifleri sanki böyle insanların böyle kendileri uydurup kaydırdığı bir şey söylemiş gibi böyle bir değişik bir manada söylüyorsunuz. Yani nasıl bir kafa yapısı var yine çözemiyorum size. Yani burada şey demiyor, sen içki içtiysen kırk gün namaz kılma, namazın kabul olmaz denmiyor sana. Namazı kılacaksın, tabii ki kılman lazım. Kılmasına ayrı bir günah giriyorsun. En büyük haramlardan birisi bir vakit farz namazı kazaya bırakmak kasten. Allah Teala hepimizi muhafaza eylesin. Hepimize hani nasip etmesin. Kılma, hakkıyla kılmak nasip eylesin. Yani burada sana namaz kılma denmiyor kırk gün boyunca. Kıldığın namazı diyor borcunu ödemiş oluyorsun farz namazını kıldığın vakitte. Ama yanında alacağın senin ayrı sevaplar, mükafatlar var, onlardan mahrum kalmış oluyorsun diyor. Bu sefer ne yapıyor içki içen adam? Bundan caymış oluyor. Caydırıyor bu. Hadis-i şerifler ne yapıyor? Bunu öğretiyor sana. Bu sefer adam ne oluyor? O, o yanlıştan caymasına vesile oluyor bu gibi tehditler. Bunları Peygamberimiz hadis-i şeriflerinde bildirmiş. Ama doğru anlamak lazım böyle. Ben okudum, ben böyle anladım deyip de o şekilde anlatırsanız insanları da aldatmış oluyorsunuz. Yanlışa yönlendirmiş oluyorsunuz. O yüzden meal okumak niye sıkıntı diyorlar? Böyle insan kafasına göre an, hani kendi anladığına göre gittiği için hep yanlışa gidiyor. Açıklamaları, Peygamberimiz açıklamalarını kabul etmediği zaman. Bak İzzet Güllü Hoca hadis-i şerifin mealini okuyor, oradan yanlış bir yoruma gidiyor. Ayet-i kerimelerin de mealini okuyor, yanlış yorumlara gidiyor. Bak ben burada açıklamasını yaptım. Herkes doğrusunu anlamış oldu. Kimse demiyor şu anda aa böyle mi şöyle mi? Hani millet hani meal okumaya düşman olduğu için değil. Böyle insanlar yanlışa gidiyor. Yanlış bir inanca gidiyor. Bir şeyleri inkar ediyor. Bir şeyler ya var diyor ya yok diyor. Bu sefer dinden çıkıyor, haberi olmuyor. O yüzden hocalar diyor hani meal okumayın sıkıntılı diye. Bunlar ne yapıyor? Bak aa, sizi meal okumaktan şey dini öğrenirsiniz, doğru dini öğrenirsiniz diye bakın meal okumayın diyorlar diye. Bir de milleti şey yapıyorlar kendileri. Hoca, hocaları kötü gösteriyorlar. Bakın size meal okumayın diyorlar. Niye?
Meal okursanız doğru dini öğrenmiş olursunuz. O zaman bunların yanlışlarının farkına varmış olursun. Böyle sanki farklı farklı yorumlar yapıyorlar. Lan ne alakası var? Sen yanlışa gitme diye söylüyor onu sana. Meal okuduğun zaman sen farklı bir şey anlayacaksın. Öbürü farklı bir şey anlayacak. Öbürü farklı bir şey anlayacak. yedi milyar farklı bir anlayış çıkacak ortaya. O zaman hepten farklı farklı şeyler. yedi milyar farklı din ortaya çıkmış olacak. Herkes farklı bir yorum katmış olacak. Sana yanlışa gitme diye sana onu söylüyor ama tabii ki kötü niyetli insanlar, bozmaya çalışanlar böyle açıklamalar yapıyor. İnsanların kafasını karıştırıyor, şüpheye sokuyor vesaire. Şeytanın görevini üstlenmiş oluyor bir, bir nebze. Neyse arkadaşlar, çok da uzatmayalım. Cümleten selamünaleyküm. Hayırlı günler.